GTA 5'te tekrardan bir rastgele olay videosuyla karşınızdayım. Bakın burada görüyorsunuz. Burada yani haritanın bu bölgesinde çıkıyor genellikle. Şurada çıkıyor. Ve burada böyle bayağı bir kadın var. Burada onun yanan bir arabası var ve bunu orada bu şekilde buluyoruz.
Okay, well, come on then.
Bir ara sahne geliyor.
Got yourself into quite a pickle, haven't you, little lady?
Yaralanmış bir şekilde. Kaldırdık ama.
So, I'm assuming hospital, right?
No! No hospitals! Can you take me to Sandy Shores? I got people there who can help me out. Cholla Springs Avenue.
Sandy Shores. <laughs> It's your lucky day. We're virtually neighbors. I assume you've heard of Trevor Phillips Enterprises?
Yani çevirmemi istiyorsanız kadın hastaneye gitmeyelim, beni Sandy Shores'a bırak falan diyor.
What? No, I don't think so.
Trevor da şanslı günündesin, komşuna denk geldin diyor.
No point introducing you to my friends in the
Çünkü Trevor da şuradaki Sandy Shores bölgesinde yaşıyor zaten. Sandy Shores şurası.
mountains, the state you're in.
What? Which friends?
Wow, it's just an aging organization in desperate need of some young blood. <laughs> Another time, perhaps.
Look, thanks for this. Another 20 seconds, I'd have had the cops all over me.
Polisler beni arıyor diyor.
What the hell happened back there?
Don't worry about it, okay? <sighs> It's not worth it.
Zaten hastaneye gitmeyi istemediğine göre belli.
I'm helping a bleeding girl who won't go to hospital or the cops flee the scene of a dead body.
Suçlu olduğu.
I reckon I deserve some deets here, girlfriend.
Just a job that went wrong. Trust me, don't want to know.
Oh, come on. I love hearing about criminal bloopers.
Bilmek istemezsin diyor kadın.
Makes me feel so much better about myself.
Yani Trevor şunu soruyor. Kadın da bilmek istemezsin diyor falan filan.
So you're in the game?
You know, it really pains me when people refer to my lifestyle choices as a game. Really undermines all my hard work.
<sighs> Look, we hit a pawn shop, okay?
Evet, buradaki yollar virajlı.
But it was a sting. Cops were waiting for us. Supposed to be an easy job, low risk, 20K each. I was the driver.
And not a very good one.
Soygunlarda sürücülük yapıyormuş.
Hey, I got us through 3 roadblocks. We had half of San Andreas law enforcement on our ass.
Yani şoförmüş, kaçış şoförüymüş.
We'd have been home free if that son of a bitch hadn't pulled a plate on me at 100 miles per hour.
Franklin yani. Franklin gibi.
Spun us off the road. You cross me, I put you down. <sighs> No second chances.
Sounds like you need to find a better crew.
Evet, güzel drift atarım bu arada.
Considering I got 2 in custody and the other one dead on the side of Senora Freeway, I need any crew, period.
Evet. Geldik. Belki de telefon numarasını bunun alır mıyız bilmiyorum ama alabiliriz.
Why? You know someone?
Bakacağız.
Maybe you should do something about that pile of blood and guts pouring out of you before you go updating your resume.
Tamam, geldik.
They got nothing to connect me. No real names, no addresses. Left all the money. Way too hot to wash. I'll get myself patched up, <clears throat> lie low at the safe house for a day or two, then see what I can put together. This is it. Listen, I ain't sure what you're into, but you need a driver anytime, you let me know.
<laughs> Bir şoföre ihtiyacın olursa ben buradayım diyor. İngilizcem de iyidir. Evet, oyun kaydetmemizi istedi. Heist Crew Number Taliana Martinez Unlocked. Yani şimdi bu şöyle bir şey var. Mesela şu anda benim burada oynadığım oyun hikayenin bitmiş bir versiyonu. Zaten Trevor'ın parasından 31 milyon dolar anlayabilirsiniz. Eğer bu yan görevi yaparsanız driver olan bir, yani sürücü olan bir Heist Crew ekip üyesi çıkıyor karşınıza. Gerçekten ne kadar pay alıyor ya da yetenekleri ne bilmiyorum ama Karim Denz'den falan belki daha iyi olabilir. Bu arada arkadaşlar şunun açıklamasını yapayım. Ben bu videoları çekerken şey yapmıyorum. Yani hani planlı bir şekilde çekmiyorum videoları. Ben buradan geçiyordum. Şurada bir yerde karşıma çıktı ve hemen kayda girdim. Yani böyle rastgele olaylar videolarını rastgele bir şekilde çekiyorum yani. Bunu da söylemek isterim. Başka göstereceğim bir şey kalmadı zaten. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki GTA 5 videomuzda iyi seyir, görüşürüz. <laughs>